Merhaba değerli izleyiciler. Bugün günlerden altı Nisan iki bin yirmi beş Pazar. Geçen video analizimde Öcalan'ın son çağrısının Kürt hareketini Türk İslamcı cephede konumlandırmayı hedeflediğini ve bu tercihin altında yatan en önemli nedenlerden birinin de Öcalan'ın oyun sahasının Öcalan'a Türk İslam cephesi dışındaki seçenekleri dışlaması olduğunu belirtmiştim. Yani meselenin yapısal bir boyutu var e, ve bu e, çok sıklıkla atlanan ya da gözden geçirilen bir boyut. Öcalan'la mevcut politik alan arasındaki bu ilişkiyi bilmek Kürt hareketi bakımından en az iki bakımdan önemlidir. İlk olarak Kürt hareketinin Türk politik alanındaki kendi pozisyonunu belirlerken, ikinci olarak da Kürt hareketinin son süreçle birlikte önüne açılacağını umduğu bazı fırsat pencerelerinden yararlanabilme imkan ve kabiliyetleri bakımından. Konuyu biraz açarak bir önceki videoda başlattığım analizi bir adım daha ileri götürmeye çalışayım. Öcalan'ın önerdiği her şeyi kayıtsız şartsız takip eden geniş bir kitle ile P K K'ye muhalif bazı Kürt aydınları Öcalan'ın tercihlerini sanki Öcalan tercihlerini serbest bir şekilde yapan politik bir aktörmüş gibi algılıyorlar. Oysa politik alanındaki hiçbir aktör tercihlerini tam bir serbestlik içinde yapamaz. Bu eşyanın tabiatına aykırı bir durumdur. Çünkü bütün aktörler piyasada tuttukları yerden kaynaklanan bazı yapısal sınırlamalar içinde hareket ederler. Bu kural Kürt hareketi bakımından da geçerlidir. <clears throat> Kürt hareketini oluşturan aktörler e, Türk ve Kürt politik alanında tuttukları yerlerin gereklerine uygun tercihler yapmaya zorlanırlar. Örneğin P K K ile kafa kafaya vuruşmakta olan bir Kürt partisi düşünün. E, hipotetik bir örnek olarak. Bu parti Barzani hareketinden zerre kadar haz etmese bile P K K ile çekişmesinden ötürü Barzani hareketine yakın bir yerde konumlanmak zorunda kalır. Bu bir yapısal zorunluluktur onun açısından. Tıpkı bunun gibi bin dokuz yüz yetmişlerde, bu sefer hipotetik olmayan bir örnek vereyim isterseniz, bin dokuz yüz yetmişlerde Türk devletine karşı kurulan bir Kürt hareketinin NATO taraftarı olması çok zordu. Çünkü Türkiye'nin NATO'nun koruması altında bir, e, bir devlet olduğu açıktı ve bu durumda Kürt hareketi buna karşı konumlanmak, söylemsel düzlemde anti-NATO'cu bir pozisyon almak zorundaydı. Nitekim Amerika ile dost bir çizgide yürümeyi çok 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 arzulayan Türkiye K D P'sinin başkanı Sait Elçi ve arkadaşları Kürdistan'daki en eski Kürt partisi olmalarına rağmen kısa sürede politik alandan silinip gittiler bin dokuz yüz yetmişlerin başından itibaren. Ee, elbette bu silinme sadece bu sebeple olmadı ama Türkiye'deki politik alanı belirleyen temel sütunlardan birini oluşturan o konuda yanlış bir yerde duruyor olmanın da Türkiye K D P'sinin silinmesi üzerinde bir etkisi vardı. Buna karşılık bin dokuz yüz yetmişlerin e, Irak'ın ya da Suriye'sinde, o dönemin Suriye'sinde mücadele eden Kürt partileri ise NATO'ya karşı düşmanca bir tutum sergiliye, e, sergileyemezlerdi. Çünkü e, bu iki ülkede de hem Irak'ta hem Suriye'de o dönemde NATO karşıtı bazı e, iktidar, e, partileri iktidardaydı. Bu durumda Kürt hareketinin anti-NATO'cu olma şansı yoktu. Bu açıdan bakıldığında görülür ki ne Türkiye'deki Kürt hareketinin bin dokuz yüz yetmişlerde keskin anti-NATO'cu bir söylem kullanması tuhaftı, ne de Baba Barzani'nin örneğin A B D ile ittifak kurmaya çalışması. Bunlar Türkiye ve Irak'taki politik alanların bu ülkelerdeki Kürt aktörlere farz ettiği tercihlerdi. Yani yapısal e, şeylerdi, tercihlerdi. Peki alandaki aktörler alanın kendilerine zorunlu kıldığı tercihlerin dışına hiç çıkamazlar mı? Elbette çıkabilirler. Çünkü alanda yer alan aktörler ve daha da önemlisi alanın kendisi sürekli bir değişim içerisindedir. Bu da aktörler açısından sürekli bir yeniden uyarlanma ihtiyacı doğurur ve aktörleri zaman zaman kendilerine dayatılan tercihlerin dışındaki bazı tercihlere zorlar. Fakat alanın mantığına içkin bu tür zorlamalar genellikle küçük çaplıdırlar. Yani oyunun kuralları içindeki zorlamaları ifade ederler. Ama eğer bir aktör sürekli biçimde politik alanın kendisine dayattığı tercihlerin dışına çıkmak zorunda kalıyorsa, o zaman o aktör alanda yanlış yerde konumlanmış demektir. Dolayısıyla kısa bir süre sonra ya bir aktör olarak kendisini o alandan e, silecektir, daha doğrusu o alanda silinecektir bir aktör olarak, ya o alanda tuttuğu veya tutmayı arzuladığı yeri değiştirerek başka bir konuma geçecektir. Ya da bizzat o politik alanın kendisini köklü bir şekilde değiştirecektir. Bunlara dair hemen aklıma gelen örnekleri şey yapacak, aktaracak olursam, mesela Sait Elçi'nin biraz önce sözünü ettiğim pozisyonu, yani bin dokuz yüz yetmişlerdeki yetmişlerin başlarından kısa bir süre sonra Kürt politik alanından silinmesi birincisine bir örnektir. E, P K K'nin hemen şu anda aklıma gelen bir şeyi, bir taktiği olarak e, bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarına doğru orta yolcu diye tanımlanan o dönemdeki çizgisinden vazgeçip daha Sovyetçi bir çizgiye geçmesi ikincisine bir örnektir. Yani kendini alanda yeniden konumlandırmasına bir örnektir. E, P K K önderliğindeki Kürt hareketinin bin dokuz yüz doksanlardan sonra Kürt politik alanını, pardon Türk politik alanını yeniden şekillendirmesi ise üçüncüsüne bir örnektir. E, bilmeyenler için hatırlatayım. Orta yolcu çizgi dediğimiz çizgi bin dokuz yüz yetmişlerde ne Sovyetçi ne de Çin taraftarı bir çizgi izlemeyen, daha ortadaki durumda duran sosyalist grupların izlediği çizgiye verilen bir addı.
Kısacası <clears throat> politik alanda yer alan aktörler davranışlarında pek de özgür değildirler. Takındıkları tavırlar, yaptıkları tercihler vesaire alanla alışveriş içerisinde gerçekleşir. Bu kural genel bir tespit olarak kaldığı müddetçe genellikle herkes tarafından kabul görür ama iş günlük siyasetin yorumlamasına geldiğinde, yorumlanmasına geldiğinde genellikle yorumcu, özellikle de yorumcu açık olarak taraf birisi ise, bir taraf durumundaysa kural olarak bu şey, bu kural çoğunlukla unutulur. Ve alandaki aktörler sanki istedikleri her şeyi yapabilirlermiş gibi yorumlar yapılmaya başlanır. Öcalan'ın politik tercihleriyle ilgili yapılan da budur. Özellikle P K K yandaşları arasında Öcalan'ın yaptığı tercihler serbest bir insanın özgür bir alanda yaptığı tercihler gibi algılanır. Ama bu algı kısmen Öcalan'ın muhalifleri tarafından da e, tekrarlanır. Onlar bakımından da geçerlidir. Bunu biraz önce belirttim. Bazı muhalifler de Öcalan'ın Kürt düşmanı bir hain olduğu için sürekli olarak Kürtler aleyhine tercihler yaptığını düşünürler. Bu tercihlerin alanla ilişkisi üzerinde hiç durmazlar ya da bunu bilseler bile gözden kaçırmaya çalışırlar. Oysa bütün politik aktörler gibi Öcalan'ın takındığı tavırlar ve yaptığı politik tercihler, diğer şeylerin yanı sıra içinde yer aldığı politik alanın ona dayattıklarıyla yakından ilgilidir. Politik bir aktör olarak Öcalan, üç alan içinde önemli bir pozisyona sahiptir. Bunlardan birincisi P K K hareketidir. Bu hareket, bu hareketin kendisi de kendi içinde bir politik alan oluşturmaktadır. Bu demektir ki Öcalan ilk olarak bu alandan gelen zorunlulukları hesaba katmak durumundadır bir tavır takınırken. Mesela P K K'nın gelişmesi için uygun uluslararası ve ulusal koşullar doğduğunda Öcalan'ın P K K hareketi üzerindeki yaptırım gücü azalmaktadır. Ama tersi durumlarda artmaktadır. Buradaki farklılıklar onun takınacağı tavırlar ve yapacağı tercihler üzerinde hiç kuşkusuz etkide bulunurlar. Öcalan'ın etkili olduğu ikinci alan genel manada Kürt hareketidir. Bu da kendi içinde bir politik alan oluşturmaktadır. Gerçi Türkiye'deki Kürt hareketi içinde P K K dengesiz bir ağırlık oluşturduğu için bu alan her zaman normal bir politik alan gibi işleyememektedir. Bunun temel nedeni P K K dışındaki örgütlü güçlerin gerçek bir politik aktöre henüz dönüşememiş olmalarıdır. Böyle bir gerçekliğin varlığına rağmen alanın tümden boş olduğunu söylemek de doğru olmaz. Örneğin esas olarak sosyal medya mecrasında işleyen e, ve şehirli gençliğe dayanan Kürt milliyetçisi bir akım son yıllarda giderek güçlenmektedir. Gerçi bu akıma dahil insanlar klasik manada örgütlü bir güç oluşturmuyorlar. Bu nedenle çoğu kez kendi adlarına bir politik aktör olarak algılanmıyorlar dışarıdan bakanlar tarafından. Ancak bu kavrayış doğru değildir. Çünkü bu akım kendiliğinden ve serbest bir stilde de olsa etki üretebilmektedir. Yani farkı kendiliğinden ve serbest stilde üretmesidir.
E, <clears throat> bu da onun Kürt politik alanında bir politik aktörmüş gibi rol oynamasına yol açmaktadır. Öcalan örneğin bir konuda tavır takınırken veya bir tercihte bulunurken bu tür oluşumlarda hesaba katmak zorundadır. Son olarak Türk politik alandan söz edebiliriz. Öcalan'ın etkili olduğu alanlardan alan olarak. Öcalan'ın en fazla önem verdiği ve Öcalan'ın tutum ve tercihlerini de en fazla etkileyen, hatta zaman zaman belirleyen alan bu alandır. Bu alandaki temel denklem ise Türkiye'deki üç topluluk arasındaki ilişkiler üzerine kuruludur. Bunlara topluluk diyorum ama e, literatürde genellikle cemaat diye, community, İngilizce'deki community kelimesinin karşılığı yani cemaat olarak geçer. Fakat bizdeki cemaat sözcüğü başka çağrışımlar yaptığı için topluluk kelimesini tercih ettim. Bu topluluklar milliyetçi seküler Türkler, gelenekselci İslamcı Türkler ve Kürtlerdir. E, iki bin onlarda kaleme aldığım ve daha sonra kitap olarak da yayınlanmış olan yazılarımın bazılarında bu üç grubu küresel ölçekli cemaatleşme eğiliminin Türkiye'deki tezahürleri olarak yorumlamış ve bunlardan birincileri için, yani bu seküler milliyetçi Türkler için Avrupai Türkler, ikinciler için ise Asyayı, Asyatik Türkler deyimini kullanmıştım. E, bu terimlerle tam olarak neyi kastettiğimi ve söz konusu grupları adlandırmak için neden bu ter- terminolojiyi, bu türden bir terminolojiyi tercih ettiğimi başka videolarda belki anlatabilirim. E, şimdilik kısa kesmek adına bu meselenin Öcalan'la veya Öcalan'ın tercihleriyle olan ilişkisine geleyim. E, çoğu araştırmacı ve yorumcu Türk toplumunun bin dokuz yüz doksanlardan sonra hızlanan bölünmesini ve kamplaşmasını her ülkede görülen türden geçici politik saflaşmalardan biri olarak algıladı. Bana göre durum böyle değildir. Avrupa'yı Türklerle Asyatik Türkler arasındaki ayrışma çok daha kalıcı niteliktedir. Her şey bir yana küresel cemaatleşme eğilimiyle üst üste düştüğü için önceki ayrışmalardan farklılıklar içerir. Ama bunu tartışmak ayrı bir sohbetin konusu dediğim gibi. Ee, onu bir yana bırakıp bu grupların tarihsel süreçte birbirlerine karşı Kürt hareketini e, hem birbirlerine karşı hem de Kürt hareketine karşı nasıl konumlandıklarına gelirsek e, şunları söyleyebiliriz. Avrupai Türkler iki binli yıllara kadar Türkiye'de sosyolojik olarak bir azınlığı oluşturuyorlardı. Ama iktidar onların elindeydi, bu azınlığın elindeydi. on yıllar boyunca Asyatik Türklere göz açtırmadılar biliyorsunuz. Kürtlere ise katliamlardan geçirdiler. Fakat zamanla şartlar değişti. Asyatik Türkler İslamcı ideoloji etrafında ciddi bir siyasal güç haline geldiler. Kürtler ise bin dokuz yüz seksen dörtte silahlı mücadelenin başlamasıyla birlikte Türklerden kopmaya ve giderek kendinde Kürt olmaktan çıkarak kendisi için Kürt olmaya başladılar. Bu çok önemli bir dönüşüm. bin dokuz yüz doksanların başlarına geldiğimizde Türklerle Kürtler arasındaki ayrışmalar artık toplumsal bir nitelik kazandı ve bu durum legal siyasi alanda da kendisini gösterdi. Bir Kürt partisinin Türkiye'deki siyasal arenadaki üçüncü kitlesel güç haline gelmesi bunun bir ifadesiydi.
Bu gelişme Kürt hareketinin Türk politik alanını radikal bir şekilde şekillendirmesinin e, şekillendirmesini ifade ediyordu. Çünkü ilk olarak Kürt hareketi sistemin dışından sistemin içine doğru taşınmıştı. İkinci olarak da bu hareket birbirlerine karşı mücadele eden Avrupai Türklerle Asyatik Türkler arasındaki denge unsuruna dönüşmüştü. Hangi tarafa ağırlığını koyarsa karşı tarafa zor anlar yaşatabilecek bir denge unsuru. Kürt hareketinin bir denge unsuru olarak kullanmak yönündeki ilk adım, ilk girişim Avrupai Türklerden geldi. Evet, bu bazılarına belki sürpriz gibi gelebilir ama ilkin Avrupai Türkler bunu denediler. Onların öncü gücü olan askerler, Kürtlerle ve İslamcılarla aynı anda mücadele edemeyeceklerini bin dokuz yüz doksanların sonlarına doğru anladılar ve taktik değiştirmek zorunda kaldılar. Bu taktiği o günlerde yazdığım yazı ve yorumlarda yükselen İslamcı tehdidi göğüsleyebilmek için Kürtlerle olan çatışmayı rölantiye almak şeklinde tanımlamıştım. Buna göre Kürtlerle olan çatışma <clears throat> yerel yönetimlere dayalı bir çözüm çerçevesinde rölantiye alınırken <clears throat> mızrağın sivri ucu İslamcılara yöneltilecekti. Asyatik Türkler popüler dilde yirmi yedi Şubat adı verilen bu programı kendilerine karşı yapılmış bir darbe olarak propaganda ettiler sürekli olarak. Ama bu bunun sadece İslamcılarla bir ilgisi yoktu. Kürt meselesiyle de bir bağlantısı vardı. Bu meselenin bu yanı nedense çok fazla tartışılmaz. Fakat işler Avrupa'yı Türklerin düşündüğü gibi yürümedi. İslamcı gelişme hızlandı ve iki bin ikide merkezi iktidarı ele geçirebilecek düzeye ulaştı. Bu kez sıra Asyatik Türklere gelmişti. Bu kez onlar Kürtleri kendi yanlarına çekerek Avrupa'yı Türkleri diskalifiye etme politikasına yöneldiler. Asyatik, Asyatik Türklerin lideri olan Erdoğan Avrupa Birliği programını öne çıkardı. En azından söylemsel planda ve Kürt sorununu bu çerçevede çözeceği vaadiyle Kürtleri kendi yanına çekmeye çalıştı. Bu taktik biliyorsunuz bazı iniş çıkışlarla bin dokuz yüz, pardon iki bin on beş yılına kadar devam etti. E, bu kısa özetten de anlayacağınız üzere bin dokuz yüz seksen dörtte başlayan Kürt silahlı mücadelesi bin dokuz yüz doksanların sonlarına doğru Türk politik alanını yeniden şekillendirmiş ve Kürt hareketini bu alanda bir kilit konumuna yükseltmişti. Bu objektif bir tespit. Kürt hareketi yirmi yedi Şubat'tan sonra çözüm sürecinin çöktüğü tarihe kadar olan o dönemde bu pozisyonunu değişik biçimlerde kullandı. Zaman zaman Asyatik Türklerle, zaman zaman da Avrupa'yı Türklerle flört etti. Yani hareketli bir politika izledi. O zamanlar üçüncü yol olarak tarif edilen bu politikayı mümkün kılan şey, Kürt hareketinin taraflardan birine tam olarak bağlanmaması, tam angaje olmaması, bunun yerine bağımsız bir aktör olarak varlığını koruması ve duruma göre değişen hareketli bir politikayı tercih etmiş olmasıydı. E, genel hatları itibarıyla konuşacak olursak bu doğru bir politikaydı ve Kürt hareketinin alanını genişleten bir rol oynadı bu süreç içerisinde.
Belirtmeye gerek yok ki ne Avrupai Türklerin öncü gücü olan ordunun ne de Asyatik Türklerin Kürt, Kürt sorununu daha doğrusu demokratik temellere dayalı bir şekilde çözme niyetleri vardı. İkisinin de böyle bir niyeti yoktu. Her iki tarafta Kürt hareketiyle e, Kürt hareketini kendi rakiplerine karşı mücadelede kullanmak amacıyla onunla ilgileniyordu. Yani mesele her zaman taktik çerçevede ele alınıyordu. E, durum böyle olmasına rağmen Kürt hareketinin bazı bileşenleri bu tarafların davranışlarına bazı özsel anlamlar yüklediler. Bu tür yüklemelerden de geri durmadılar. Bu noktada Kürt hareketi içindeki Sünnici eğilim dikkat çekiyor. Onlar Türkiye'deki bütün kötülüklerin kaynağının Kemalizm olduğu tespitinden hareketle Asyatik Türkleri Kürt sorununun çözümüne daha yakın gördüler ve her zaman Erdoğan'a karşı duygusal bir yakınlık hissettiler. Ve bunu e, Erdoğan sadece ve sadece Hendek Savaşlarında on bin civarında Kürt gencini öldürmüşken ve bir o kadar Kürt gencini de Suriye ve Güney Kürdistan'daki operasyonlar esnasında imha etmişken yaptılar. Hala da yapıyorlar. E, gerçekte ise Erdoğan'ın iktidara sağlam biçimde oturduğu son on beş yılda Kürdistan'da gerçekleştirdiği yıkım, ordunun Kemalist generallerin denetiminde olduğu yıllarda yaptığı yıkımla aşağı yukarı eş düzeydedir. Fakat e, Kürt hareketi saflarındaki değişik aktörler bu e, gerçeği değişik nedenlerden ötürü göremiyor ve sanki Kürtler hala Kemalist bir orduyla savaşıyorlarmış havasında hareket ediyorlar. Oysa ortada Kemalist bir ordu yok. Kürtlerin savaştığı, şu anda savaştığı ordu Türk İslamcı bir ordu. Gerçi bu durum bin dokuz yüz seksen darbesinden beri böyleydi. Yani Türkler Türk İslamcı bir orduyla savaşmaktaydılar. Fakat iki binli yıllara kadar bu Türk İslamcı çizginin Türkçü kanadı, Türk tarafı ağır basıyordu. on beş Temmuz darbe girişimiyle yeniden dizayn edilen yeni orduda ise artık İslamcı taraf ağır basıyor. Kürt hareketindeki Sünnici eğilimin bu gerçeği görememesi onun ideolojik pozisyonundan kaynaklanıyor. Yani ortada yine yapısal bir sorun var. Fakat Kürt hareketinde yapısal nedenlerle sürekli olarak İslamcı Erdoğan yönetimden yana tavır takınan bir aktör daha var. O da Öcalan'dır. Öcalan'ın sürekli olarak Cumhur İttifakı'ndan yana tavır takınmasının nedeni biraz önceki bu Sünnici eğilimde olduğu gibi ideolojik değildir. Öcalan bu tür konularda ideolojik saiklerle hareket eden bir politikacı değildir. Onun tercihinin arkasında yatan temel neden devletin elinde esir olması ve İmralı'daki sistemin İslamcı iktidarın yönetiminde bulunmasıdır. Bu koşullar Öcalan'ın İslamcı iktidar aleyhine sonuçlar üretebilecek, sonuçlar verebilecek bir tercihte bulunmasını neredeyse imkansız kılmaktadır. Yani burada da yine yapısal bir sorunla karşı karşıyayız.
Benim bu yorumum muhtemelen Kürtleri Erdoğan'ın işbirlikçisi, feodal, gerici bir güruh olarak suçlayabilmek için hiçbir fırsatı kaçırmayan Avrupai Türklerin, onların sol versiyonlarının çok hoşuna gitmiştir veya gidecektir. Fakat onların anlayamadıkları bir nokta var. O da şudur. Avrupai Türklerde kendini gösteren ve ırkçılığa varan bu milliyetçilik de Kürtleri Cumhur İttifakı'na doğru iten yapısal bir faktördür. Bu da çok önemli bir e, şey, faktör. Avrupai Türkler arasında yaygın olan milliyetçi görüşler, onların Kürtleri cahil ve orta çağ geleneklerine göre yaşayan gerici bir toplum olarak gören Kemalist kibirleriyle birleşince Kürtlere karşı aşırı düşmanca tutumların gelişmesine yol açıyor ve bu da Kürtleri Asyatik Türklerin yanına iten bir rol oynuyor. Yapısal bir faktör rolü oynuyor. Oysa Türkiye'nin mevcut koşulları uzunca bir süreden beridir Avrupa'yı Türklere Kürt düşmanlığını bırakmayı zorunlu kılıyor. Evet, zorunlu kılıyor. Bunu şöyle ta, e, izah etmiştim bundan on beş sene önceki bir yazımda. Tarihin cilvesine bakın ki <laughs> Avrupa'yı Türkler <laughs> e, Kürtlere kan kusturmuş olduklar, olmuş olmalarına rağmen o kan kusturdukları Kürtlere muhtaç duruma düştüler. E, ve bugün onların önünde iki tane yol vardır. Ya yenildik, yapılacak başka bir şey yok e, e, diyerek iktidara elveda edeceklerdir. Yani kendi kaderlerine razı olacaklardır. Bir diğer deyişle Asyatik Türklerin paryasına dönüşeceklerdir. Ya da Kürtlerle ittifak yaparak Asyatik Türklerin iktidarını dengelemeye çalışıp kendilerine bir yaşam alanı açmaya çalışacaklardır. Bunun dışında bir tercihleri kalmamıştır e, demiştim. Merak edenler bu yazının tamamını e, Dönemeç Yayın Yazıları adlı kitabımda bulabilirler. O kitabın e, resmini burada e, e, üst köşeye koyacağım. Öyle anlaşılıyor ki Avrupalı Türkler bu gerçeği bugün bile kavrayabilmiş değildirler. Hala Kürt hareketini yok edip bin dokuz yüz otuzların Kürt programını hayata geçirebileceklerini filan zannediyorlar. İnsan televizyonlarda bu tür çözümleri geçerli çözümlermiş gibi anlatan o emekli generalleri falan görünce sadece bu generallerin cahilliklerine şaşırmıyor. Aynı zamanda dünyanın Avrupa'yı Türkler için bin dokuz yüz otuzlarda donup kaldığı izlenimine de kapılıyor. Bu bir yana Avrupa'yı Türkler açısından ikilem değişmiş değildir. Ya Asyatik Türklerin ayaklarının altında paspas olacaklardır ya da Kemalist kibirlerini ve ırkçı milliyetçiliklerini bir kenara bırakıp Kürtlerle daha dengeli bir ilişkiye geçeceklerdir. Orta bir yol maalesef kalmamıştır onlar açısından. Bu nedenle Abdullah Öcalan'ın Cumhur İttifakı'na mahkum pozisyonu üzerinde tepinerek Kürtlere düşmanlık edeceklerine Kürtlerin demokratik ve insani haklarını açık bir şekilde kabul ederlerse belki durumu kısmen toparlayabilirler. Aksi durumda kendilerini bekleyen son Asyatik Türklerin paryası olmaktır. Olmaz demeyin. Suriye'deki eski rejimin kalıntılarına bakarsanız E, Avrupai Türkleri nelerin beklediğini çok daha iyi anlayabilirsiniz. Avrupai Türkler açısından üçüncü bir alternatif maalesef yoktur. on beş yıl sonra bunu tekrarlamak belki biraz sıkıcı ama yapılacak başka bir şey de göremiyorum. Böyle diyerek sözlerimi toparlayayım. Gelecek videoda buluşmak dileğiyle herkese iyi günler diliyorum.